Türkbey, şimdi önünüze birer tane, ikinize ait birer tane Kinder Joy'u bırakıyorum.
Hı. Ben bildim.
Tamam mı? Şimdi benim bir işim var içeride. Ben bir işimi halledene kadar, tamam mı? Eğer o önünüzdeki Kinder Joy'ları yemezseniz, yani ben gelene kadar bunlar da sizin olacak.
Tamam.
Yani iki tane yiyeceksiniz ben gelene kadar eğer beklerseniz. Ama eğer beklemezseniz onu da yiyemeyeceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi. Ben şimdi işimi halletmeye gidiyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Siz bekleyin beni.
Anne.
Efendim.
Bekliyorsun mu?
Siz bekleyeceksiniz, tamam mı? Benim işim var.
Ben biliyorum zaten oyunu.
Tamam. Hadi.
Şey, babamla oynamıştım.
Tamam. Hadi. Ben şimdi işimi halledene kadar siz bekleyin.
Tamam.
İşimi halledince ben geleceğim ve iki tane isteyeceksiniz.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Ben çıkartayım mı? Ben çıkartayım bekle. Bence şöyle yapalım. Yok yok çıkart. Ay bak benim benim. Tamam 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 tamam. Ben sıkıldım. Hayır hayır. Benim cebe. Hayır. Çakı bebek geliyor. Korkma, Çakı bebek geliyor. Çakı bebek geliyor Çakı.
Bebek mi?
Evet, Çakı geliyor.
Duru mu?
Evet.
Duru çok güzel.
Ee,
Tamam tamam tamam. Bey.
Be. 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 Hayır. Şunu yiyeyim.
Ben size video çekiyorum.
Duru bizde, Duru bizde video mu çekeceksin?
Evet. Duru buraya gelecek, bunu yiyecek.
Hayır. O yemeyecek.
Bence yemeyecek. Yiyecek. Duru gelecek sabah.
Gelmeyecekse bak.
Sabah gelecek. Şimdi Şaban abi uyu onlarla.
Şab Şaban abi de.
Şaban abi.
Furkan'ı de.
Furkan.
Ad Adoş de.
Adoş.
Adoç.
Adoş.
O sebebi leble.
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 Leble leble leble.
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 Leble. Ne zaman gelecek?
Kim?
Annem değil mi?
Anne dövüşür atıyor.
Leble.
Leblebi.
Leblebi.
Ama ne zaman? Hayır.
Sağ bitmiyor mi?
Hayır. Geliyor. Anne.
Annem yok burada.
Anne.
Burada annem yok.
Ya geliyor mu diye söylüyorum.
Yok burada yok. Yuna ne yapıyorsun böyle?
Suyunu dökecek çocuğa.
Yuna ne yapıyorsun böyle?
Öküzcüğünü değil mi?
Öküz Yuna.
Günah mı?
Hayır öküz o öküz.
Öküz.
Öküz sana. Öküz. Öküz!
<laughs> Bir daha yapsana.
Öküz sana!
Bir daha yapsana.
Öküz!
Böyle yap.
Öküz Yuna.
Bak böyle yapsana. Bir daha yap. Bir daha yap. Yanına gideceğiz sana. Bir daha yap. Öküzcüğünü de.
Öküz Yuna!
Evet, ya nerede kaldı biliyor musun?
Anne nerede kaldı ya?
Babaannem dedi mi?
Evet annem geride kaldı.
Evet, gidelim amcam tanesini alabilir mi?
Ne?
Gidelim amcam tanesini alalım mı amcamdan?
Ama bence kızar.
Hı?
Kızar.
Hadi.
Kızar.
Şaka.
Şaka mı?
Ados de.
Ada.
Ada.
Ada, ada de, ada. Ada de.
Ada.
Ada de, ada, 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 ada.
Dada. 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 Ada kim?
Ya hani babaannesi vardı ya.
Nedime babaanne mi?
Evet.
Nedime babaanne öküz.
Hayır.
Yerinde duramıyor babaanne. Babaanne, Nedime babaanne öküz.
Öküz mü?
Evet öküz.
Öküz mü?
Evet.
Ök. Torunu öküz mü?
Evet torunu öküz.
Torun Esma öküz mü?
Evet o da öküz, Emir de öküz. Alperen de öküz.
Bir de kim öküz?
Evet.
Videomuz
Benim işim bitti.
yemin et.
Vallahi bitti. Şimdi siz yaptınız mı? Ay yememişsiniz. Aferin size. Şimdi bunları da hak ettiniz. Alın bakalım.
Anne kızları göz.
Evet.
Ver. Bunları da yiyecek mi?
Evet. Afiyet olsun, tamam mı?
Anne ben ilk önce şunları yiyeceğim.
Tamam anneciğim.
Kaşığı nerede?
Dur veriyorum şimdi, bekleyin. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ee,